Bir, İslam dini nucum, yıldızlara bakarak yıldızlardan bilgi vermeyi menfi, olumsuz ilim olarak söylüyor. Menfi. Böyle bir ilim var mı? Ta eskiden beri var. Firavun'a milattan önce Musa aleyhisselam anne karnına düşünce Musa aleyhisselama Firavun'a, Firavun'a Musa aleyhisselamın anne karnına düştüğü haberi Firavun'a verildi. Bir takım bilgiler var, söylüyoruz. Bunları işte bunu söyleyemiyoruz. Bu noktadan öteye bu sefer hakaretler, yanlış anlamalar falan filan giriyor. Böyle bir okuma şekli yok hocam. Kimin evinde, bana söyler misiniz? Kimin evinde teleskop var? Hangi yıldız ilmini takip eden, bilgiler veren, bu televizyonlara çıkan ablaların, abilerin kaç tanesinin evinde teleskop var? Hubble. Hubble'dı o değil mi? Var mı teleskop hocam? Ablaların evlerinde teleskop var mı? Yok. Peki bu yıldızları falan nereden görüyorlar? Nereden biliyorlar? O oraya girdi, bu buraya girdi falan filan. Uluslararası böyle bir havuz var ve bunlar bilgilendiriliyor. Bu bilgilerin arkasında başka bilgi kaynakları var. Bunları da bu kadar söyleyelim. Öyle çok da dikkate almayın hocam. Büyük bir cemaate, büyük bir cemaate e, sevgi pompalayan bir arifi billah olduğu söylenen zat iki bin on bir yılında, iki bin sekiz ile iki bin on bir yılları arasında Mehdi çıktı. Tamam diyorlardı. Tabii o zat rahmetli oldu. Kitaplarından aldıkları bilgiler özel sohbetlerde dinlediler. iki bin on birde Mehdi zuhur etti. Hani? Sene kaç? iki bin yirmi üç. Hani nerede?
Kahin haram iştir hocam. Muhiddin Arabi Hazretlerine kahinliği nasıl atfedersiniz ya? Kahin. Kahin büyük günahtır hocam. Kahinlik, kahinlik büyük günahtır. Pekala, soralım bakalım. Google amcaya soralım. Aha da açıyorum huzurunuzda. Soruyorum. Kahin kimdir? Kahinlik çok eski uygarlıklardan beri var olan bir uzmanlık alanı olup kısaca meydana gelecek olayları bir takım yöntemlerle önceden bilmeye çalışma olarak tanımlanır. Eski uygarlıklar içinde kahinlik çalışmalarına önem vermemiş bir uygarlık hemen hemen yok gibidir. Türk Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi ne demiş? Kahin için gizli ilimleri bildiğini ve gayipten haber verdiğini ileri süren kişi demiş. Kehanet, sezgi veya bir türlü ilhamla yahut bazı işaretlerin yorumuyla ileride meydana gelecek olayları önceden görme ya da haber verme, gizli veya esrarengiz bilgiyi ortaya çıkarma işi yahut sanatı, kahin ise bu işi yapan kişidir. Grekçe mantis, Latince vates kelimelerinin Arapça karşılığı olan kahinin menşei tartışmalıdır. Kelimenin ayakta durmak anlamında kevin kökünden eğilmek anlamında Akkadça, kanudan evet veya bolluk manasına gelen Süryanice efendim neyse bir anlamdır diyor ve bu kehanet, kahinlik İslam fıkhının bakışına göre caiz değildir. Kahinin yaptığı iş caiz olmayınca onun verdiği habere inanmak da caiz olmaz hocam. Biz bunlardan geçtik. Tekrar tekrar söylüyor, anlatıyorum. Bir kere daha sizlere bildiriyorum. Biz İslami prensiplerle yaşamı kendilerine gaye edinmiş, hedef edinmiş ve araç edinmiş insanlarız. Biz İslam ile yaşarız hocam. Müslümanca yaşarız. Dolayısıyla bizim adımız Müslüman. İslam mezarlığına gömülmek isteriz. Allah hepinizden razı olsun. Tekrar tekrar söylüyorum. Duyunca bile estağfirullah demek gerekir. Dinleyince bile yani öyle oturttur iki tane hanımı. Ondan sonra Mart'a dikkat edin. Nisan'da böyle olacak. Ağustos'ta böyle, kovalar böyle, balıklar böyle, yaylar böyle. Tut ki oldu, ne oldu?
Ne oldu yani? O zaman kovaları toplayın bir araya, yatırım yapmasınlar. Adam yanlış yatırım yapıp intihar ediyor. Ne olacak şimdi? Yazık değil mi kovalara? Değil mi? Toplayın o zaman kovaları. Ellettirmeyin hiçbir şeye. Yani böyle bir şey olur mu hocam? Bunlar biraz artık komik ve gereksiz oluyor. Şimdi bana diyorlar mesela, rüya anlatıyorlar, sen de şöyle olacak, böyle olacak diyorsun.
Tamam hocam.
Ben böyle olacak demiyorum. Rüyanın yorum ilminde bu işaretler, Hazreti Ali Efendimiz Peygamber Efendimiz'e sordu. Ya Resulallah, sen aramızdayken müjdeleri senden alıyor duyuyoruz. Sen emri hak vaki olur da ümmetin arasından çekildiğinde ümmeti Muhammed'e müjdeler nasıl ulaşacak? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, ya Ali, sadık rüyalarla ulaşacak. Sadık, salih rüyalar. Bu işaretleri okuyoruz. Bu işaretleri siz anlatıyorsunuz. Biz de açık açık bak diyoruz böyle böyle böyle. Bunları ben demiyorum. bin dört yüz elli senedir İslam alimlerinin Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yorumlarından ve e, ilmi birikimlerinden ortaya çıkan netice bu. Nücum ilmi değil hocam.